Dudağımda yarım kalan
Buraya oturalım mı?
Olur.
söylenmemiş son sözümdür. Baki olsa da ayrılık, aşk her daim ölümsüzdür. Hatırla sevgili o eski günleri, çocuklar gibi.
Yasemin, ben hayatımın bir yerinde takıldım kaldım. Oradan bir santim ileri gidemiyorum. Sanki o noktada hayatım durdu. Bir kapana kısıldım. Çabaladıkça daha çok batıyorum. Kendi kendime çözmeye çok çalıştım. Ama olmadı. Hatta daha da kötü oldu. Senin yardımın olmadan bununla baş edemem. Mümkün değil. Bunu artık anladım. Bize ne oldu Yasemin? O zamanlar birlikte olamayacağımızı çok iyi anlıyorum. Son konuşmamızda bana bunu çok iyi izah etmiştin. Ama bekleyebilirdik. Yıllarca bekleyebilirdik. Kim bilir? Belki günün birinde birlikte olabileceğimiz bir imkan bulabilirdik. Buna değmez miydi? O son konuşmamızda ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım benim tek aşkım olacaksın demiştin. Böyle dememiş miydin Yasemin?
Bunları neden şimdi soruyorsun?
Seni unutmaya çalıştım Yasemin. Yıllarca o küçük kasabada seni bir an olsun düşünmemek için nasıl uğraştım bilemezsin.
Ama olmadı. Bana ne yaptın farkında değil misin? Sen... Sen... Sen beni öldürdün Yasemin. Ben artık yaşamıyorum. Yasemin bana bak. Bana bak. Neden? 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 Neden?
Neden hastanede benimle konuşmak istemedin? Neden? Neden?
As- hastane mi?
Şevket amca kalp krizi geçirmişti. O gece hastaneye gelmiştim. Nasıl unutursun?
Hastaneye mi geldin?
Evet, sen babanın yanındaydın. Selma abla sana haber vermek için odaya girdi.
Bundan haberim yok. Benim bundan haberim yok. Annem bana bunu söylemedi. Gerçekten haberim yok.
Şevket amcanın kalp krizi geçirmesinden beni sorumlu tuttuğunu düşündüm. O gece çok kötüydü. Her şey çok kötüydü. Sen de ayrılma mevzunda kararlısın sanmıştım. Bunu ben istedim ama sen de kabul ettin.
Bana güvenmedin. Yine bana güvenmedin Yasemin. Güvenseydin en azından mektubuma cevap verirdin. Uçağa binmeden önce size uğradım ve sana bir mektup bıraktım.
Kime verdin?
Kimseye kapının altından attım.
Ama ben o mektubu hiç görmedim. Kim aldı peki? Kim aldı? Işık alsa mutlaka bana verirdi. Emine alsa da verirdi. Annem aldı. Ve bana vermedi.
Of!
Senden boşuna mektup veya telefon bekledim o zaman.
Nereye arayacaktım Ahmet? Ne numaranı ne adresini biliyordum. Daha da önemlisi aramamı isteyip istemediğinden bile emin değildim.
Ben seni aradım Yasemin. Ama ulaşamadım. Bunlar nasıl oldu? Hepsi arka arkaya nasıl geldi? Bize ne yaptılar Yasemin?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.